İyi dersler arkadaşlar. Bugün dikdörtgen, paralel kenar, yamuk ve eşkenar dörtgeni tanıyıp açı özelliklerini belirleyeceğiz. Hemen bakalım. Dikdörtgenin yandaki A B C D dikdörtgeninde, A B C D dikdörtgeninde tüm iç ve dış açılar doksanar derecedir diyoruz. Dikdörtgenin neymiş? Bütün iç açıları ve dış açıları doksanar derecedir. Yandaki A B C D dikdörtgeninde karşılıklı kenarlar birbirlerine eş. Karşılıklı kenarlar hangileri? A D ve B C karşılıklı kenarlar birbirlerine eş ve paralel. C D ve A B birbirlerine eş ve paraleldir diyoruz. Hemen devam edelim. Yine A B C D dikdörtgeninde köşegenler birbirlerine eştir ve birbirlerini ortalar. Köşegenler hangileriydi? A C ve D B köşegenleri birbirlerine mutlaka eş ve birbirlerini ortalar. Ortalar ne demek? Birbirlerini arkadaşlar ortadan ikiye böler demek. A C ve B D doğru parçaları eş. A O O C'ye eş. A O neresi? Burada, buradaki doğru parça O C doğru parçasına eş. D O B O'ya eşit. D O O B'ye eşit. A O D ve B O C birbirlerine eş ikizkenar üçgenlerdir. Ne diyor arkadaşlar? A O D birbirlerine ve B O C birbirlerine eş iki üçgen ikiz kenar üçgenlerdir. A O ve A O B ve C O D birbirlerine eş ikizkenar üçgenlerdir. Şu iki üçgeninden bahsediyor arkadaşlar. Bunlar da birbirlerine eş ve ikiz kenar üçgenlerdir. Köşegenler tümler ters ve iç ters açılar oluşturur. Tümler ters ve iç ters açılar oluşturur. Tümler ne demek? Bakın buradaki iki açı birbirlerini neye tamamlar? doksan dereceye tamamlar. Bu tümler açılardır. Ters ve iç açılar, ters açılar arkadaşlar bakın burada Z yaptığımızda bunlar ters iç açılardır. Gördüğünüz gibi. Hemen bir sonrakine bakıyoruz. Yandaki örnek sorumuz, yandaki A B C D dikdörtgeninde A C B D köşegen ve A B E açım otuz beş derece olduğuna göre D E C ve E C B açıların ölçülerini bulalım. Hemen bakıyoruz arkadaşlar. Dikdörtgende köşegenler birbirlerine neydi? Eşitti. Birbirlerini ne yapıyordu? Ortalıyordu. Buna göre buradaki bakın iç ters açıdan burası otuz beş derece ise burası da ne oluyor arkadaşlar? otuz Derece oluyor. O zaman E C B'yi, bakın E C B'yi nasıl buluyoruz? Birbirlerini tümler açılardan doksan dereceye tamamladıkları için doksan eksi otuz beş x'ini buluruz. elli beş derece buluruz. Hemen devam ediyorum. Kareye geçtik. Yandaki A B C D karesinin bütün kenarları birbirlerine karşılıklı nedir? Eşittir karenin. Ve bütün iç ve dış açıları birbirlerine eşit olup doksanar derecedir. Yine dikdörtgendeki gibi iç ve dış açıları karenin de doksan derecedir. Farkı dikdörtgenden buradaki bütün kenarlar birbirlerine karşılıklı nedir? Eşittir. Hemen bakıyoruz. A B C D karesinin köşegenleri birbirine eş ve diktir. Bu çok önemli. Dik olması. Bakın köşegenler birbirlerine nedir arkadaşlar? Bakın diktir. Ve birbirlerine nedir? Kesinlikle eşittir. Köşegenler birbirlerini ortalar mı? Evet. Ortadan ikiye bölmüş. Gördüğünüz gibi. Aynı zamanda nedir bu köşegenler? Açıortaydır. Şimdi arkadaşlar açıortaysa e bunlar doksan dereceydi iç açıları. O zaman kırk beş kırk beş ayırmaz mı karenin köşegeni? Kareyi arkadaşlar oradaki bir köşesindeki açıyı yani doksan dereceyi ikiye böler, açı ortaydır diyoruz. Hemen geçelim örnek sorumuza. Yandaki A B C D karesinde A C köşegen C E B elli beş derece olduğuna göre X açısının ölçüsünü bulalım. Şimdi ilk olarak ne yapıyoruz hemen? Buradaki açımı buluyorum ki buranın tamamı kırk beş derece ise o zaman X'i çok rahat buluruz. Şimdi burası doksan dereceydi. Burayı soruda bize elli beş derece vermiş. O zaman iç açılar ölçüleri toplamından buradaki açımızı kaç derece buluruz? otuz beş derece buluruz. Peki köşegen kaça ayırıyordu? kırk beş kırk beş ikiye ayırıyordu doksan dereceyi açıortay olduğu için. X ne olacak? X eşittir kırk beş eksi otuz beş dereceden X ne olur? on derece olur diyoruz arkadaşlar. Diğer sorumuza geçelim. Paralel kenar sorumuz yok. Paralel kenardan devam ediyoruz. Yandaki A B C D paralel kenarında bakalım paralel kenarın özellikleri. Bakın sanki dikdörtgenin böyle biraz daha yamultulmuş hali gibi değil mi? Burada dikdörtgenden farkı ne paralel kenarın? İç açıları doksan derece değil diyoruz. Karşılıklı kenarlar paralel ve birbirlerine eşittir. Bakın yine dikdörtgendeki gibi karşılıklı Kenarlar birbirlerine eşit ve birbirlerine paralel. Fakat hemen bir sonraki özelliğimize geldiğimizde karşılıklı açıları eştir. Bakın karşılıklı açılar eş ve bunlar bütünlerdir arkadaşlar. Yani bakın burada doğruda açılarda gördüğümüz gibi x artı y bu kuralından ne olacak? yüz seksen derece olacak. Buradan da arkadaşlar bütünler olduğunu görebilirsiniz. Ardışık açılar bütünlerdir diyoruz. Yandaki A B C D paralel kenarında köşegenler birbirlerini ne yapıyor arkadaşlar? Ortalıyor. Bakın O A O C'ye eşit, O D de O B'ye eşit arkadaşlar. Köşegenler ters ve iç açılar oluşturur mu? Evet. Yine Z kuralından ters ve iç açılar oluşturur diyebilirsiniz. Aynı şekilde şurada da bir Z var. Doğruda açılarda görmüştük. Bakın burada da bir Z kuralımız var. Ters ve iç açılar birbirlerine nedir? Eşittir. Hemen bakıyoruz. A B C D paralel kenarında B D köşegen A B, A D B kırk derece vermiş. D C B de seksen beş derece verilmiş. E biz neyi biliyoruz? Karşılıklı açılar birbirlerine neydi paralel kenarda? Eşitti. Bir de ne vardı? Z kuralım vardı. E, paralellikten gelen. T arkadaşlar neye eşit olacak kesinlikle? seksen beş dereceye eşit olacak. Şimdi diğer açılarımızı bulalım. E burada ne vardı arkadaşlar? Paralellikten kaynaklanan bir Z kuralım vardı. Burası kırk derece ise Y ne olur? kırk derece olmak zorunda. E bunlar bütünler açılardı. O zaman Z'yi de ve X'i de çok rahat bulabilir miyim? Nasıl bulacağım? seksen beş ile kırkı topluyorum. Neyden çıkartacağım bunları? Bakın burada vermiş. yüz seksenden seksen beş artı kırkın toplamını çıkartıyorum. X kaç derece oluyor? elli beş derece. E, X elli beş derece ise o zaman Z ne olacak? Aynı şekilde bakın. Burada da bir tane yine Z kuralım var. X neye eşit? Z'ye eşit. O zaman Z de kaç derece oldu? elli beş derece olur diyoruz. İç ters açılardan X Z'ye eşittir denir. Örnek sorumuza bakıyoruz hemen. Yandaki şekilde A B C D karesinin içinde A E F G paralel kenarı çizilmiştir. Buna göre X ile gösterilen açının kaç derece olduğunu bulalım. Şimdi bilmemiz gereken şey ne ilk olarak? Karenin bir iç açısının doksan derece oldu. E o zaman buraya kaç kalır? Hemen bakıyoruz. altmış, e, altmış beş Derece olarak bulunur. Bakın biz şuradan işlem yaparsak buranın altmış beş derece olduğunu biliyoruz. Neden? Çünkü karenin bir iç açısı doksan dereceydi. Evet, burası altmış beş derece ise bu karşı e, ardışık açılar birbirlerini neyi tamamlıyorlardı? Paralel kenarda yüz seksen dereceyi tamamlıyorlardı. O zaman bakın birbirlerini yüz seksen dereceye tamamlayan e, bütünler açılar, e, ardışık açılar bulursak o zaman x ne olacak? yüz on beş derece olacak. Yani x de altmış beşi topladığında neyi vermesi lazım? yüz seksen dereceyi vermesi lazım. Zaten karşılıklı açılar da birbirlerine nedir? Oradan da bulabiliriz. Eşittir. Yandaki A B C D paralel kenarın içine K L M N dikdörtgeni çizilmiştir. Şekildeki gibi çizilmiş. X ile gösteren açının ölçüsünü bulalım diyor. Şimdi ben biliyorum ki dikdörtgenin iç açıları ölçüleri nedir? doksan derecedir. Bu soruyu şu şekilde de yapabilirsiniz. Doğruda açılarda gördüğümüz M kuralından da yapabilirsiniz. Bakın. M kuralında ne vardı? Aynı yöne bakan açıların toplamı diğer yöne bakan açıların top, toplamına eşitti. Şimdi aynı şekilde burada da bakın M kuralından çıkartmış. O zaman x artı elli neye eşit olacak? doksan derece. X ne olur diyoruz? kırk derece olur diyoruz. Nereden geldi? M kuralından geldi. Çünkü buralarda hep ne var? Paralellik var. Bakın. Buradaki doğruların birbirlerine hep nedir paralel kenarlar? Karşılıklı kenarlar birbirlerine paraleldir. Hemen bakıyorum. Eşkenar dörtgeni. Eşkenar dörtgenimde de kareye benzer aslında ama iç açıları nedir? doksan derece değildir. Yandaki şekilde A B C'de bir eşkenar dörtgendir. Eşkenar dörtgenin tüm kenarları birbirlerine nedir? Karedeki gibi eşittir. Fakat ne değildir iç açıları? doksan derece değildir. A B C'de eşkenar dörtgeninin karşılıklı kenarları birbirlerine nedir? Kesinlikle paraleldir. Bakın A D C B'ye paralel, D C de A B'ye paraleldir. Karşılıklı açıları birbirlerine eşit midir? Evet. Karşılıklı açılar bakın birbirlerine ne verilmiş? Eşit verilmiş. Ardışık açıları bütünler midir? Evet. Ardışık açılar dediğine D ile A bakın açısı yine U kuralından nedir?
Bütünlerdir. Yani yüz seksen derecedir toplamları. Eşkenar dörtgende bilmeniz gereken önemli kurallardan biri, köşegenler birbirlerini nasıl keser? Dik keser. Yandaki A B C D eşkenar dörtgeninde köşegenler birbirlerine nedir? Diktir. Köşegenler birbirlerini ortalar aynı zamanda. Bakın, köşegenler birbirlerini ikiye böler. A O C O'ya, D O da B O'ya eşittir diyoruz. Yandaki A B C D eşkenar dörtgeninde köşegenler ters ve iç ters açı oluşturur. Bu ne demek? Bakın, bir kere bu köşegenler açıortaydır aynı zamanda. Bakın, burada da aynı şekilde. Köşegenler açıortaydır. Ters ve iç ters açılar oluşturur. Bu yine nereden geliyor? Z kuralından geliyor. Gördünüz mü? Buradaki açım buna, şuradaki açım da buraya eşit. Bu da buradaki Z'den geliyor. Köşegenler ait oldukları köşeleri, köşedeki açının açıortaylarıdır demiştik. Bakın, buradaki açının açıortayı buradaki köşegenim, buradaki açıların açıortayı da A C köşegenidir. Yandaki şekilde A B C D eşkenar dörtgeninde B D köşegen, bakın B D köşegen verilmiş. Evet. B D C yetmiş iki derece olduğuna göre X, Y ve Z ile gösterilen açıların ölçülerini bulalım. Hemen bakıyoruz. Ben biliyorum ki buradaki Z kuralından şurası nedir? yetmiş ikidir. E, e, nasıl oluyor arkadaşlar? Köşegenler hep neydi? Açıortaydı. O yüzden Y ve Z de açılarım da ne oluyor? yetmiş iki derece oluyor. Hemen X'e bakalım. X ne olacak? Peki buradaki üçgenimi görüyorsunuz. A, D, B üçgenimde. Bakın A, B, D üçgenimde. İç açıları ölçüleri toplamı ne olmak zorunda? yüz seksen derece olmak zorunda. O zaman X'i buradan ne bulurum? otuz altı derece olarak bulurum. Evet. Hemen bakalım bir diğer örnek sorumuza. Yandaki A B C D eşkenar dörtgeninde B D A C köşegenler, D A C yirmi dört derece olduğuna göre X ile gösterilen açının kaç derece olduğunu bulun. Hemen bakıyoruz. Bunlar bir kere şuradan devam edelim. Şuradaki açı E, köşegenim açıortay değil miydi? Burası yirmi dört ise burası da nedir? yirmi dörttür. Bakın dikkat etmemiz gereken şey neydi? Eşkenar dörtgende köşegenler birbirlerini nasıl kesiyordu? Dik kesiyordu. Dikkat etmemiz nokta bu. O zaman yirmi dört artı x neyi tamamlayacak? doksana. X ne olur buradan? altmış altı derece. Yine bu nereden geldi? Üçgenimin iç açıları ölçüleri toplamından geldi. Bir diğer ee, özelliğimize bakıyoruz. Yamuk. Yamuğun diğerlerinden farkı, en önemli farkı, bütün kenarları bakın paralel değildir. Sadece e, karşılıklı kenar çiftlerinden en az biri paraleldir. Bakın burada D C ve neyi vermiş? A B'yi birbirlerine paralel vermiş. Burası buraya paraleldir diyoruz. Evet. Yandaki A B C D dikdörtgeninde A B C D paralel dedikten sonra A B C D dörtgeni bir yamuktur. Arkadaşlar sadece bize paralel bir kenar vermiş. Diğer kenarlar birbirlerine ne olmayacak? Paralel olmayacak. A B C D yamuğunda A B D C olduğundan bakın ardışık kenarlar altlı üstlü toplamları ne olacak? yüz seksen derece olacak arkadaşlar. Bakın bu nereden geliyor yine? U kuralından. X ile Y'nin toplamı yüz seksen. Aynı şekilde U kuralından A ile B'nin toplamı yüz seksen. Bakın bu U kuralından geliyor. Neden? Alt ve üst kenarlar birbirlerine paralel olduğu için. Neden X ile A'nın toplamı yüz seksen değil? Çünkü A D ve C B kenarı birbirlerine paralel değildir. O yüzden X ile A'nın toplamına kesinlikle ya da B ile Y'nin toplamına kesinlikle yüz seksen diyemeyiz. Bunlara dikkat edelim. Paralel olan kenarları yamuğun tabanları, paralel olmayan kenarları ise yamuğun yan kenarları deriz. Gördüğünüz gibi üst tabanla alt taban paralel olduğu için üst taban alt taban olmuş. Paralel olmayanlara da ne diyoruz? Yan kenarlar diyoruz. Hemen devam edelim. Yandaki A B C D yamuğunda A B D C'ye paraleldir. Bakın A B D C'ye paraleldir. E o zaman X ve Y'yi çok rahat bulabilir miyiz? Evet. X ile otuz beşin toplamı ne olacak? yüz seksen derece olacak. Aynı şekilde Y ile altmış dördün toplamı ne olacak? yüz seksen derece. Neden? Bu kuralından ne yapıyoruz? Bakın bunların yüz seksen derece olduğunu görebiliyoruz. Çünkü alt tabanla üst tabanın birbirlerine paralel. X o zaman yüz kırk beş, Y ne olur? yüz on altı derece olur. Devam ediyorum. Paralel olmayan yan kenarların uzunlukları eşit olan yamuklara ikizkenar yamuk denir. Bakın üst tabanla alt taban birbirlerine paralel fakat yan kenarlar birbirlerine eşit ise biz buna ikizkenar yamuk deriz. Bakın yan kenarlar birbirlerine ne verilmiş? Eşit verilmiş. İkizkenar yamuğunda A D, D C, B C'ye ne olmuş? Eşit olmuş. E o zaman tıpkı ikizkenar üçgendeki gibi açılar da birbirlerine eşit olmazlar mı? İkizkenar yamukta. Evet, o zaman yan açıları birbirlerine eşit. O zaman üst açılar da birbirlerine ne olacak? Eşit olacak. Paralel olmayan yan kenarları, yani paralel olmayan kenarlar yan kenarlarda biri tabanlara dik olan yamuğa ne denir? Dik yamuk denir. Gördüğünüz gibi bir kenar bakın birbirlerine paralel olmayan iki kenardan biri tabanı, taban ve üst tabana ne olmuş? Dik gelmiş. O zaman biz buna ne diyoruz? Dik yamuk diyoruz. Yine M L ve K L birbirlerine nedir? Paraleldir. Bunlar zaten yamuğun üst ve taban, alt taban özellikleridir. Hemen bakalım örnek sorumuza. Yandaki ikizkenar yamukta A, B ve C ile gösterilen açı ölçülerini bulalım. Şimdi biliyoruz ki ikizkenar yamuksa burası altmış beş derece ise buradaki açımda ne olur? altmış beş derece olur. Neden? Bunlar ikizkenar olduğu için. Peki A ile B nasıl bulunur? Yine bu kuralından birbirlerine paralel olduğu için A artı altmış beş yüz seksen derece, B artı C de yüz seksen derece eşit. E zaten C neydi? altmış beş dereceydi. E o zaman A ne olur? Burada yüz on beş derece. Ben C'yi altmış beş verdim. B artı altmış beş de yine yüz seksen derece olduğu için B ne olur? yüz on beş derece olur. Bakın A ile B birbirlerine ne geldi? Eşit geldi. Özellikle bahsettiğimiz gibi. Dikkat demiş. Neye dikkat ediyoruz? Bakın Kare, dikdörtgen ve eşkenar dörtgen özel bir durumudur. Yani kare, dikdörtgen ve eşkenar dörtgenin özel bir durumudur diyor arkadaşlar. Dikdörtgen ve eşkenar dörtgen paralel kenarın özel bir durumudur. Bahsetmiştik ya hani birbirlerine benzerlerdi diye. Mesela eşkenar dörtgen kareye çok benzer fakat iç açıları doksan derece olmadığı için eşkenar dörtgen deriz gibi. Bunlardan bahsediyor arkadaşlar. Dikdörtgen ve eşkenar dörtgenle paralel kenarın özel bir durumu. Paralel kenar dikdörtgene çok benzer dedik. E, karşılıklı kenarları birbirlerine eşit fakat yine ne değildir? İç açıları doksan derece değildir. Özel bir durum oluşmuş. Dikdörtgen, eşkenar dörtgen ve paralel kenar yamuğun özel bir durumudur. Evet. Yine arkadaşlar üst taban ve alt taban birbirlerine paralel. Yine bu özelliklerden bahsettiğimiz için ne oluyor? Özel durum oluyor. Bakıyoruz hemen etkinliğimize geldik. Tüm kenarları birbirlerine eşit olan ne vardı? Kare, eşkenar dörtgen. Dikdörtgenin kenarları birbirlerine eşit miydi? Hayır. Paralel kenarın hayır. Yamuğun hayır. Tüm açı ölçüleri eşittir. Karenin bütün açıları doksan derece, dikdörtgenin bütün açıları doksan derece. Diğerlerinin açıları eşit midir? Hayır. Bütün açıları dik açıdır. Hangilerinin doksan dereceydi? Karenin, dikdörtgenin. Diğerleri dik miydi? Hayır. Karşılıklı açılar birbirlerine eşittir. Karenin eşit, dikdörtgenin eşit miydi? doksan derece. Paralel kenarın karşılıklı açıları eşit miydi? Evet. Eşkenar dörtgenin eşit miydi? Evet. Yamuk hariç hepsinin karşılıklı açıları birbirlerine eşittir diyoruz. Peki karşılıklı kenarlara gelelim. Karenin karşılıklı kenarları birbirlerine eşit mi? Evet. Dikdörtgenin eşit mi? Evet. Paralel kenarın eşit mi? Evet. Eşkenar dörtgenin eşit mi? Evet. Ama yamuğun yan kenarları birbirlerine nedir? Ve üst, üst alt kenarları birbirlerine eşit değildir. Yan kenarları sadece birbirine eşit olduğunda ikizkenar yamuk oluyordu. Köşegen uzunluklarına bakıyoruz. Karenin eşit, köşegen uzunlukları birbirlerine eşit mi? Evet. Dikdörtgenin eşit mi? Evet. Paralel kenarın eşit mi? Hayır. Bir köşegeni daha kısaydı değil mi? Eşkenar dörtgenin eşit mi? Hayır. Bir köşegeni daha kısadır diğer köşegeninden. Yamuğun da zaten ne değildir? Eşit değildir. Köşegenler birbirlerini karede ortalar mı? Evet. Dikdörtgende ortalar mı? Evet. Paralel kenarda ortalar mı? Evet. Eşkenar dörtgende ortalar mı? Evet, bahsetmiştik. Yamukta ortalar mı? Hayır.
Bakın yamuk hep hayır hayır diye gidiyor fark ettiyseniz. Hemen bakalım. Köşegenler karede açıortay mı? Evet, kırk beş kırk beş derece demiştik. Dikdörtgende açı, açıortay mı? Hayır. Paralel kenarda açıortay mı? Hayır demiştik. Z kuralından iç tersler açı, e, eşitti. Eşkenar dörtgende eşit mi karşılıklı köşegenler açıortay mı? Evet. Köşegenler dik kesişir. Hangisinde dik kesişiyordu? Karede ve önemli demiştik eşkenar dörtgende. Diğerlerinde kesişiyor mu? Hayır. Ardışık açıları bütünlerdir. Karenin bütünler mi? Evet, doksan doksan. Dikdörtgenin evet. Paralel kenarın evet. Eşkenar dörtgenin evet. Ama yamuğun onun da e, ardışık açıları nedir? Bütünler değildir. Neden? Çünkü yan kenarları birbirlerine ne değildi? Paralel değildi. O yüzden bütünler diyemeyiz. Birbirlerine, birbirlerine paralel bir kenar çifti vardır diyor. Evet, hepsinde paralel kenar çifti vardır arkadaşlar. Yamukta da üst kenarla alt kenar birbirlerine neydi? Paraleldi. Birbirine paralel iki kenar çifti olan karede var, dikdörtgende var, paralel kenarda var, eşkenar dörtgende var. Yamukta ne yok? İki kenar çifti yoktur diyoruz. Bu şekilde bakalım, devam edelim. Etkinlik on birimize devam ediyoruz. Şekildeki A B C D paralel kenarında B D köşegendir demiş. Verilen ölçülere göre X kaç derecedir? Ne yapıyoruz? Burası elli beş ise paralel kenarda karşılıklı açılar birbirlerine neydi? elli beş. E buradaki açı neye eşitti? X'e eşit. Z kuralında e, üçgenin iç açıları ölçüleri toplamında yetmiş beş, elli beş, X neye eşit olacak? yüz seksen dereceye eşit olacak. yetmiş beş, elli beş daha ne yapar? yüz otuz artı X eşittir yüz seksen. X ne gelir burada arkadaşlar? elli derece gelir. Böylelikle X açımızı da bulduk. Ee, hemen bakalım bundan sonra bir etkinliğimiz var mı? Evet, yok. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Görüşmek üzere.